Yani Buket Aydın bundan sonra Seçil Erzan'la yemeğe çıksın.
Ya da benle çıksın.
Yesin içsin
Ben ödüyorum çünkü.
Seçil ödesin.
hesabı Seçil öde.
Seçil ödesin diyorsun. <laughs>
Bu arada sevgiler, çok güzel bir kadın.
Kızın da hikayesi anlamadım. Onu da anlamadım yani.
Evet, o zaten pek kolay anlaşılacak, çözülecek bir dava değil.
Kullanmışlar mı, zorlamışlar mı? İşin içinden çıkamadım okudukça.
Hakimler çözecek.
Okuyunca işin içine çıkamıyorsun, gömülüyorsun. Benim çocukluğumda ortaokulda falan bizde o zaman <clears throat> bilgisayar oyunları yok. <clears throat> Tavşan bu ormandan nasıl çıkacak gibi böyle 5-6 tane yol var. 5 tanesi çıkmaz, bir tanesi çıkar. Karalarsın, karalarsın, hepsi kara olur. İçinden çıkamaz ormanın.
Ne yazık ki.
Kaybolursun ormanın içinde.
Ne yazık ki.
O olayda da böyle. Okudukça kayboluyorsun. Kadın kendi söylediği yalanları unutuyor. Yeni bir yalan uyduruyor.
Borderline mı?
Evet.
Evet, yani kişiye özel yalan uyduruyor.
Bipolar mı?
Evet.
Çok kötü.
Kişiye özel.
O en şizofrenik o artık.
Aynen.
Aşmış o konuyu.
Peki haberlerimizle devam edelim. Hadi sana soruyoruz.
Bana.
Sahnede şarkı söylerken seyircilerden bir tanesi iç çamaşırını fırlatsa ne yaparsın?
Bu oldu bana, başıma çok geldi.
Ne yaptın?
Ya bir şey yapmadım, aldılar kenara koydular. <laughs> Devam ettim.
Evet, yapılacak da bir şey yok.
<laughs> Yapılacak bir şey yok.
Bakın aynı şey Edis'in başına gelmiş.
Atın sahneye.
Ne? Bir dakika.
Eskiden bunlar kurulurdu.
Evet işte ben de öyle bir şey söyleyecektim.
Bu kurmaydı eskiden mesela.
Doğru.
Rahmetli babam benim.
Evet.
Gerçekten şeydi yani bu işlerde böyle.
Fırlatma sütyen.
Evet.
<laughs> Bir numaraydı, Allah rahmet eylesin.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Soyunuyorum diye.
Ha?
O zaman da işte ellerinde bir küçük Emrah var.
Evet.
Hani bir şeyler yapıyorlar falan. İşte Gülhane Parkı'nda çıkacak. 20 tane 30 tane kadına para verilirdi. Giderdi oraya kızlar sütyenini atarlardı, onu bunu atarlardı. Ertesi gün işte Ali abiler manşet. Atıldı sahneye şeyler bütün gazetelerde.
Ama hala var. Bence hala var.
Aa.
Ya eskiden
Peki o zaman yıllar önce,
Ya
düzmeydi.
bir dakika, yıllar önce bu yapılıyorsa eğer, Edis'in de İzmir'de bu konseri, gerçek de olabilir
Evet. Şu anda da devam. Ha belki gerçektir bu arada ama
Şey diyormuşum gibi.
ama Akhisar'da bu konser, belki buna da öyle yaptılar.
bir de eskiden biraz daha kıymetli bir şeydi.
Bana öyle geldi.
Bahsettiğim şey çok eski yani. O zaman biraz daha ahlaki durumlar biraz daha hani şeydi böyle işte görsel olarak işte internet yok, o yok, bu yok, bir şey gördüğün yok.
Hı.
Daha önemliydi.
Çok özel bir şeydi yani o kadının oraya sütyenini, iç çamaşırını atması.
Şimdi okey.
Yurt dışında da oluyor.
ya
Aman Allah'ım ya.
Tabii.
bir ara işte Tarkan, Mustafa Sandal gibi pop yıldızları parladığında Ahmet San menajerliğini yapıyordu onların.
Büyük Edis hayranıyım ben de.
Hı.
O yıllarda konserlerin ön taraflarında Tarkan, Tarkan diye kendini yırtan bayılan kızlar vardı. Hemen ambulansla hastaneye kaldırılıyordu.
Şakşakçılar.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Onun aslında o kızların <laughs> ambulansla eve götürüldüğünü,
Evet, o ambulanslar hep bir kiralanırdı. O da vardı, doğru.
bunların bir insanları gaza getirmek için bir promosyon malzemesi olarak kullanıldığına şahitlik etmiş, haber yapmışlığımız vardır.
Sen Edis, evet koy.
Edis'i bilmiyorum. Edis hakikaten
Evet. Edis hayranıymış da.
Edis hayranıyım da onu ben atmadım. Sütyen atan ben değilim. <laughs> Arkadaşlar lütfen.
<laughs> Yok, hayır, attın diye demiyorum.
Şimdi bunu üstüme yıkmayın.
Peki şimdi Edis'le ilgili bugün sabahın Günaydın Ekin'de bir haber daha var. Arkadaşımız Hakan Uç imzalı. Bir de bu haberin diğer kahramanı pop yıldızı Zeynep Bastık.
Zeynep Bastık ve Edis bir organizasyon şirketiyle 3 konserlik anlaşma yapmış. Bu 3 konserde Almanya'nın 3 kentinde gerçekleşecek konser. Sanatçılara 400 bin euro ödeme yapmış organizasyon. Ve onların her dediğinde yerine getirmiş, işte uçak, otel, ne istiyorlarsa kulis.
Tamam. Olması gereken.
Her masrafı da karşılamışlar. Fakat konser vakti gelmeye yakın hiçbirine ulaşamamaya başlamışlar ve Edis de Zeynep Bastık da Günaydın'dan Hakan Uç'un iddiasına göre konserlere çıkmamış, aldıkları ücreti de bir daha geri ödememişler. Şimdi yetkililer diyorlar ki ne telefonlarını açtılar, ne e-maillerine dönüş yaptılar. Şirketlerine ulaşmaya çalıştık, ihtarname çektik,
Peki inandırıcı gelmedi.
Ama Hakan yazdı.
menajerleri cevap vermedik ve toplam bizim zararımız bu işten 26 milyon TL demişler.
Boşuna yazmaz o. Niye yazsın?
Bugün sabah Günaydın'da yer alıyor.
Yani şimdi bu ciddi paraları ödedilerse şirkete ulaşamadım, menajere ulaşamadım. Burada bir şey var.
Ne var?
Bilmiyorum ama bir şey var yani.
Ya onları da o
Ulaşırsın yani.
Ya
Öyle bir şey yok.
karşı tarafı da dinlemek lazım.
Hadi sanatçıya ulaşamadın. Zaten sanatçıyla görüşmüyorsun, menajerlerle görüşüyorsun, şirketle görüşüyorsun ama böyle ciddi bir para ödediğin zaman karşıdaki menajerler, şimdi onların menajerliğini yapan insanlar da hani şey değiller.
Tamam, menajerle görüşüyorsun.
Ve burada bir şey var.
Hı.
Ya bir kere
Bilet satmamıştır.
Ha belki.
Bilet satmamıştır. Çünkü Avrupa'nın durumu çok kötü. Şimdi isim vermeyeyim. Giden kaç tane sanatçı şu anda çok yakın zamanda bilet satamadılar diye turneye çıkamadılar.
Çünkü
Öyle mi?
Evet.
söylenen isimler
Gidiyorlar ve çıkamıyorlar sen.
Turneye çıkamadan geri döndüler.
Hı.
Onun için şu anda Avrupa pek şey sıcak değil eskisi gibi konserlerde.
Diyelim ki bir şey olmadı, yani seyirci toplanmadı. Sen de bu parayı almış oldun, konserde iptal oldu.
Evet. Evet.
Ne oluyor, o para sende mi kalıyor?
Evet. Ya sözleşmene bağlı. Sözleşmeyi nasıl yaptıysan belki yarısı kalıyor, belki tamamı yanıyor. Nasıl bir sözleşme yaptıysan.
belki işten öncesi yarısını almıştır. Belki iş sonrası yarısını almıştır.
Şimdi orada sanatçı, evet orada sanatçıyı bağlayacak bir şey yok.
Öyle oluyor mu? Oluyor yani. O da oluyor.
Çünkü o gününü kapattı.
Hı.
Arkasında dev bir ekip var, koca bir ekip var. Yani o gününü kapattı. O parasını alsa da geri vermek, vermemek, şimdi sanatçı olarak söylemiyorum bunu gerçekten.
Evet.
İş çünkü yani bu.
Ama sen işin içinde biri olarak sana soruyorum.
Evet, işin içinde birini olarak söylüyorum. Yani aldım avansı vermem. Çünkü o günü kapattım, o
Hı.
şimdi avans başka bir şey.
onu orada ne kadar
Avans başka bir şey.
Gününü kapatıyor ya, bu bizim meslekte de böyle bir şey.
Tabii.
komplesi ise ben yarısını veririm.
Bunlar yani 66 bin euroya geliyor.
Hı.
66 bin euroya Edis'i bir Almanya'da konser verdirtebilirler mi ya da Zeynep Bastık. Yani rakamlar bana sanki verilmiş avans gibi geliyor bunlar.
Hı. Yani 400 bin euro zarardayız demiş organizasyon şirketi.
Şimdi ön tarafta diyor ki 13 milyon liranın üstüne yattılar. Arka tarafında haber rakam ikiye katlanıyor. 26 milyon lira zarar ettik diyorlar. Çünkü konser bağlantıları
Masraflar da var.
Ya bu
falan. Bunu Öyle profesyonel bir şirketsen 400 bin euro veriyorsan buna göre bir sözleşme yaparsın. Karşı taraf yükümlülüğünü yerine getirmezse yetkili mahkemeleri belirlersin.
Aynen.
Oraya gidecekler.
Cezai tazminat uygularsın.
Tabii yani.
İşte tebligat yapıyoruz, babası almak istemiyor. Yani tebligatın öyle yöntemleri var ki. Şimdi ben evet böyle bir para ödemiştir ama karşı tarafında mücbir sebebi olabilir. Yani mutlaka bir gerekçeyle gitmemişlerdir.
Hı.
Niye bu paranın üstüne yatsınlar bunlar? Haram para yiyorlarsa yani
Ben ikisi de öyle bir insan değil.
Ya bu isimler de çok böyle riske atacak isimler değil kendini. Dediğin gibi başka bir Edis ve Zeynep Bastık bla bla isimler yani.
Değil değil. Edis, yani Zeynep Hanım'ı çok tanımıyorum ama Edis'i az çok biliyorum. Yani Edis hele çok böyle
Evet, profesyonel çalışıyorlar.
yani
profesyonel, çok dikkatli bu konularda.
Peki bugün bir açıklama yaparlar herhalde.
Edis'le Zeynep'in kaşesinin de aynı olduğunu düşünmüyorum ben ya.
Zaten.
Edis daha
Edis'in
Evet.
pahalıdır tabii ki.
şöyle söyleyelim.
Sütyen fırtılı.
Şöyle söyleyelim. Edis'in son kaşesi bu yılbaşında 4,5. Ama tamam, hayır ben yılbaşını biliyorum.
Yılbaşı istisna. Normalde.
Yılbaşı üstünden normal zamanın konser fiyatını az çok tahmin edelim diye. Yılbaşı gecesi için 4,5 milyon.
Demek ki 2 milyon alıyor.
Evet,
1,5-2 milyon.
Mesela Tarkan'da hiç böyle haberler duymadık biz.
aynen öyle.
Ben 90'lı yılların çocuğuyum ama hiç böyle bir haberler yok mesela Tarkan için. Çünkü o bilet mesela, bilet durumu da olabilir. Satıyor belki de o yüzden. Ya da satmadığı için bu şekilde yapılmış.
Ya kusura bakma Zeynep Bastık'ı bilmem ama Edis her yerde satar.
Zaten. O
Kimse kusura
Satıyor.
ayrı.
bakmasın.
Evet, Edis'in
Ona yaktılar, yandılar yani, yan yana yapmışlar.
Ya benim gibi yaştaki birini İstanbul'dan Kartepe'ye kadar şarkısını dinlettiriyorsa
Hangi şarkı?
birisini yorumladı dedin, coverladı dedin.
Ya hepsi güzel ya. Martılar falan var.
Aa.
yok şeyin Erkin Koray'ın şarkısı.
Dur o zaman Boğaç bir gönderin stüdyoya.
Aa.
Gönderirken biz diğer konumuza geçelim mi?
Klibi yok, hemen bulayım buradan.
Şöyle yapalım.